Yozgat Belediye Başkanı Kazım Arslan, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla ildeki yerel ve ulusal gazetecilerle bir araya geldi. Yozgat Belediyesi Çamlık Et Lokantası'nda düzenlenen yemekte Başkan Arslan, gazetecilerle tek tek sohbet ederek günlerini kutladı ve başarılar diledi.
Çok değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hürmetle, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikli olarak tabii davetimize icabet ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Zaman zaman sizlerle değişik programlar vesilesiyle bir araya geliyoruz ama bunların hepsi bizim ve sizlerin görev icabı bir araya gelmeler. E, aslında bir manada epeyce de kahrımızı çekiyorsunuz, külfetimizi çekiyorsunuz. E, o yüzden de zaman zaman normal gündelik konuş, koşuşturmanın dışında da bir araya gelmek gerekir diye düşünüyoruz. Fakat bu gündelik koşuşturma içerisinde de her zaman mümkün olmuyor. İşte bir takım günler, semboller vesilesiyle bir araya gelme imkanımız oluyor. Bugün de e, Çalışan Gazeteciler Günü'nü sebep kılarak, vesile ederek sizlerle bir araya gelme imkanımız oldu. Bundan dolayı da çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Hepinize de az önce de ifade ettiğim gibi e, geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. E, tabii ki hepimizin derdi Yozgat. Bizler Yozgat için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizler de bizim bu yaptıklarımızı gazetecilik e, objektifliği içerisinde gazetecilik mesleğinin gereklerini yerine getirerek kamuoyuna intikal ettiriyorsunuz. Bir manada sizin aracılığınızla bizler de e, hemşerilerimizle, kamuoyuyla buluşmuş oluyoruz. Bundan dolayı da sizlere tabii ki ayrıca teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar gerek seçim sürecinde, gerekse seçimden sonraki dönemde biz sizlerin hep yapıcı gayretlerini gördük. Allah razı olsun. Yazdıklarınızla, çizdiklerinizle, yorumlarınızla bizlere yön verdiniz. Biz bunlardan son derecede istifade ettik. İnşallah bundan sonra da istifade etmeye devam edeceğiz. Ee, seçimden bu tarafa da dokuz ay geçti. Tabii ki dokuz ayda neler yapıldı, Yozgat nereye doğru gitti, gidiyor. Bunu zaten sizler de müşahede ediyorsunuz. Zaman zaman bunları sizlerle paylaşıyoruz. Onun için bu noktada Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama sadece bir cümleyle söyleyecek olursam Yozgat iyiye doğru gidiyor. Ee, İnşallah daha da iyi olacak. Güzel şeyler yapılıyor. İnşallah daha da güzel şeyler yapılacak. Tabii biz bunları yaparken de sizlerin yönlendirmelerine, yol göstermelerine, yorumlarınıza, haberlerinize ihtiyacımız var. Ee, basın netice itibariyle bizim dışarıdaki gözümüz kulağımızdır, kamuoyunun bize yansımasıdır. Biz bundan her zaman istifade ederiz. Ben tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Ee, akşamımız hayırlı olsun, gecemiz hayırlı olsun, afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.